Şimdi sizinle gerçek bir dönüşüm hikayesi paylaşacağım. Sizlerden onlarca geliyor. Bir tanesi çok dikkatimi çekti. Çok içten yazmış. İsmini ben farklı bir isim söyleyeyim. Ayşe diyelim. Ayşe hayır diyemeyen, kendi sınırı ve çizgisi olmayan, mutlu olmayan birisiydi. Ve bizim ilk atölyemize katıldığında da kimliğim yok, ben pasifim, hiç kimseye hayır diyemiyorum. Adeta herkesin çocuğu gibiyim. Herkese evet, ona koş, şuna koş, buna koş. Hocam ben artık bitik bir haldeyim. Bu şekilde olan birisi bitik bir halde. Peki nasıl oldu da değişti? Kısaca özetleyeyim. İlk şunu belirledik. Burada şunu gördü. Ben değerliyim ve benim sınırım var. Bu telkindi. Ben değerliyim ve benim sınırım var. Ben değerliyim ve benim sınırım var. Bu telkini düzenli Ben iki sıfır çapalarıyla, somatik kodlamalarla zihne ve bedene yükledik. Aynı zamanda her gün bu telkini de yapmaya devam etti. Ve ne oldu biliyor musunuz? Belli bir süre sonra en çok korktuğu, en çok çekindiği noktada hiç farkında olmadan patronuna sınır koydu. Ve bilerek yapmadı. Patrona sınır koydu. Ne işten atıldı, ne kimse azarladı, ne tersledi, ne bir şey oldu. Ama bunu o kadar keyifle yaptı ki kendiliğinden oldu çünkü. Mesele bu zaten. Ondan sonra çevresine sınır koymaya başladı. Ve şimdi şöyle bir cümle kullanıyor. İç huzurum var, dışarıda itibarım var. Cümleye baksanıza. İç huzurum var, dışarıda itibarım var. Komşuya çay koymaya gittiğinde Ayşe git çayları koy gel. Ben de hizmetçi mi geldim ya buraya diyemiyordu. Dese o zaman gelme diye dışlıyorlardı. Böyle bir konumdayken. Cümleye baksanıza ya, iç huzurum var ve dış itibarım var. Nasıl oldu bu biliyor musunuz? Çünkü mesele davranış değil. Ben iki sıfırda mesele kimlik kodlaması. Sen şunu biliyorsun. Kimlik değiştiğinde kimliğe hizmet eden yeni duygu, yeni davranış ve yeni düşünce gelir. Olay bu. Sen sinekle uğraşmıyorsun. Zemini bataklığı dönüştürüyorsun. Zemin kimlik. Kimlik değiştiğinde zemine hizmet edebilecek her şey geliyor. Ayşe burada neydi? Ben değerliyim ve sınırlarım var. Yani patrona şöyle davrandım, şöyle oldu, komşuya şöyle oldu, şuna böyle oldu, buna böyle oldu, buna böyle oldu. Tek tek sinekle, duyguyla, davranışla uğraşmıyor. Bitmez, bunun sonu gelmez. Direkt kimlik değişimi. Ben değerliyim ve benim sınırlarım var. Kim olursa olsun bitti. Sen bunu yükledin mi? Ve doğal olma halinde ortaya döküldüğünde ne bağırırsın, ne çağırırsın, ne kavga edersin. O tatlı bir sınır zaten kimlik yansımasıyla gelir. Ne oldu? İç huzurum var ve dış itibarım var. Bu cümleye geldi. Böyle bir alan işte, güzel bir alan. Ve sen de denemek istiyorsan hemen lütfen bize ulaş. En kısa Ben iki sıfır atölyeler var. Hemen katıl ve bir kez olsun deneyimle.